Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü test aracımız Opel Astra K bir nokta altı dizel otomatik. Aracımızın sürüş dinamiklerine geçmeden önce kanalımı beğenip abone olursanız teşekkür ederim. Gelin hep birlikte sürüşüne geçelim. Gösteriyor mu?
Süper.
Valla.
Tamam tamam çok iyi. Az kafanı kaldır benim, ne olur kafanı kaldır.
Yolu gösteriyor mu? Burayı çok göstermesin şöyle.
Yo yo şu an işte bak. Şu an hiç göstermiyor yukarıya. Tam şu sınırda.
Direksiyonumu gösteriyor mu?
Gösteriyor.
Yolu komple gösteriyor mu her yeri?
He.
Tamam. Başlatak mı?
Başlat.
Zaten başlamış mı bak hele.
Ver coşkuyu.
Başlattıydım ben herhalde. Bak hele Apo.
Yo yo başlatmadım. Ha, başlatmışsın. Bekle lan dur, bunu kapatıyorum.
Niye?
Neyse tamam devam et.
İyi mi bak bakalım.
İyi iyi şu an çok iyi.
Yol görüntüsü değil mi?
Aynen.
İyiyse başlayalım. Şimdi arkadaşlar aracımızın sürüş özelliklerine bakalım. Vitesimizi D'ye alalım. Park frenini indirdik. Aracımız bir altı dizel otomatik. Astra K iki bin on altı model arkadaşlar. Aracımızın görüş açıları gayet güzel. Şöyle gösterelim. Geniş kelebek camları var. A sütunları ince. Görüş olarak güzel araba. Arka camımızı da dikiz aynasından güzel bir şekilde görüyoruz arkadaşlar. Görüş açılarını güzel yapmışlar. Aracımızın motor özelliklerinden bahsedelim. bir altı dizel otomatik, tam otomatik tork konvertörlü bir şanzıman var. yüz otuz altı beygir, üç yüz yirmi tork, maksimum torkunu iki bin devir dakikadan itibaren veriyor. Bu alt devirleri gayet canlı. O yüzden arkadaşlar aracın üç bin beş yüz devir dakikada da yüz otuz altı beygir gücünü veriyor aracımız arkadaşlar. Şöyle sürücü adayını geçelim. Aracımız vites geçişlerini hissettirmiyor. Dinamik model olduğu için aracımızda sport tuşu da var arkadaşlar. Buradan sport tuşuna aldığımızda yüksek devir çeviriyor aracı. Gayet spor bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Normal kullanımda da aracın gidişi gayet güzel arkadaşlar. Şu an araçta iki kişiyiz. Araba benim arkadaşım Abdullah'ın arabası. Abdullah
Merhaba arkadaşlar.
Abdullah arkadaşımızın arabası. iki bin on altı yılında sıfır aldı. altmış beş bin kilometrede araç arkadaşlar. Şimdi hız göstergesinde yeşil yanıyor. Çarpışma ikazına öndeki araç aramızda mesafe olduğu için yeşil yanıyor arkadaşlar. Trafik işareti belleği elli gösteriyor. Bura elli kilometre bölü saat hız. Yani bu donanımlar güzel donanımlar arkadaşlar. Aracımız dinamik paket. Buradan sağa dönelim.
Şimdi arkadaşlar burada bir kötü yolumuz var. Tırtıklı bir asfalt. Burada hafif aracımız yol sesi alıyor. Lastiklerden dolayı, lastiklerin yanakları kırk beş çünkü. Konfor olarak da biraz sert araç. Bir tık sert. Lastik yanağından da kaynaklı. Benim Golf on altı yanak olduğu için o bir tık daha konforlu. Ama e, yol tutuş olarak lastiklerin ebatının ve yanağının büyük olması yol tutuş olarak araca bayağı katkı sağlıyor arkadaşlar. Yol tutuş olarak güzel aracımız. Şimdi yokuş yukarıyız. Hemen vites düşürdü aracımız basınca arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde. Güçlü bir araç olduğu için alt devirleri canlı. Vites hemen tepkisini veriyor şanzıman arkadaşlar. Spor modu almadığımız halde drive sürüş modundayız arkadaşlar. Abdullah, sen bu araçtan memnun musun? Genel anlamda seni üzen bir durum oldu mu? Yani kronik bir sorunla karşılaştın mı araçla ilgili? Yakıtı, gidişi, yol tutuşu, yani araç hakkında kullanıcı deneyimi olarak altmış beş bin kilometredir sürüyorsun, kullanıyorsun. Arkadaşlara bir şeyler söylemek istersen.
Şehir içinde ortalama yakıtı altı buçuk ile altı arasında.
Evet.
Eğer uzun yola çıkarsak dört nokta gerçek ölçümde, yani bilgisayar ölçümde dört nokta üç gö- gösterdi ama dört nokta sekiz dört nokta yedi falan yakıyor.
Yani depoda bir sapma oluyor değil mi? Benim
Depoda sıfır nokta, yani uzun yol uzadıkça, yani arttıkça sapma kısalıyor. Ama şehir içinde tabii ki sapma sıfır nokta altıyı falan buluyor.
sapma benim diğer aracımda da vardı ya. Astra J'de. Yani Golf'te de var. Depo ölçümü ben yapıyorum yani.
O
Yarım litre sapma illaki oluyor sonuçta. Kul yapısı illaki olacak yani, fabrikasyon. Uzun yolda da şehir içinde de depoda o sapma normal ya, o kadar yarım litreden çok bir şey olmaz. Yakıt olarak memnunsun ama değil mi araçtan?
yakıt olarak sıkıntı yok. Süspansiyonlar sert.
Evet, biraz sert süspansiyonu.
Yani çukuru falan hissettirir.
Bir de lastiğin senin büyük, on yedi inç olduğu için.
Lastikler ince olduğu için mesela on sekizde daha da bu
Yanakları da kırk beş ince, evet.
on sekiz inç jantlarda falan yanaklar daha da inceldiği için galiba bunda daha da fazla hissettiriyor ama görüntü olarak daha güzel tabii ki.
Evet.
Yani on sekiz olsaydı alınır mıydı? Alınırdı.
Ya bu bunun da görüntüsü çok güzel bence.
Görüntü bakımından.
Yanaklar ince olduğu için on yedi gibi değil de on sekiz jant gibi görünüyor dışarıdan. Çünkü ince yanaklı, bayağı ince, kırk beş yanak. Benim Astra J elli beş yanaktı. Bu kırk beş yanak. Bayağı ince.
Şu an gene o kötü yoldan geçiyoruz tırtıklı arkadaşlar. Sadece yol sesi alıyor. Konfor olarak üzücü bir durum yok yani. Yolu çok hissettirmiyor ama sadece yol sesini alıyor araç. O da normal. Diğer Astra J testinde de yol sesi alıyordu. Yani sürüş dinamikleri olarak nasıl Abdullah, sen hiç tedirgin oldun mu yolda, virajlarda?
Yolda üzülmezsin hiçbir zaman.
Hiçbir şekilde tedirgin etmiyor araç. Şu kamyonu geçelim, kamyoncu arkadaş. Bu araçta güzel bir özellik var. Ben gördüm de kronometresi var. Hiç kullandın mı onu?
Bunu açabilirsin menülerden.
Basınca yani sıfır yüz yapacağın zaman mı şey yapıyor? Ölçüyor mu?
Kronometre sadece.
Ha, kronometre.
İstediğin zaman durdurabiliyorsun. Hız limitleyicisi var.
Ha, anladım.
Hız limitleyiciyi açarsan
O hızı geçmiyor araç.
hızı geçemezsin. Hız uyarı sistemi var. İstediğin hızı belirliyorsun. Atıyorum altmış kilometreyi geçtiğin zaman sesli uyarı vermeye başlar.
Şerit takibe bir baksak. Buradan şerit takibe bastığımızda açık şimdi değil mi?
Şerit takibe bastığımız zaman şu an bakalım algılayacak mı?
Şimdi mesela şöyle alayım mı? Şerit dışına şeride sokacak mı arabayı?
Şu an algılamıyor. Algılamış olsa yeşil lamba yanması lazım.
Ha. Yol şimdi algıladı.
Şu an algıladı. Bırak direksiyonu.
Şimdi direksiyonu sağa aldım arkadaşlar.
Araba yapsın. Şu an sistem tanımıyor şu an.
Şu an tanımadı.
Şu an yeniden algıladı.
Şimdi algıladı. Şimdi sağa doğru gidiyor bakalım.
Evet. Şu an algılamıyor ama bir yanlış şeylik var. Ya bunu en iyisini otobanda çok iyi çalışıyor.
Şu an bunu yapamadık arkadaşlar. O şeritlerde değil mi?
Artık
Direksiyon ama kendi şeride sokma özelliği var değil mi direksiyonun?
yani sokuyor, yeniden sokuyor ama düzeltmiyor. Tam düzeltmiyor. Mesela sağdan sola alıyor.
Evet.
Soldan yeniden ya sağ uyarı direksiyon elinize, evet,
Son ekranda uyarı mı veriyor? Elinizi direksiyonla tutun diye, elinize alın diye.
almanız lazım.
Anladım.
Ama dalgınlığı falan önlüyor. O şeyi güzel. Yani
Titreşim falan veriyor mu? Sade ses mi veriyor?
titreşim, e, ses.
Yani direksiyonu tutun diye. Herhangi bir titreşim ya da ses.
Sade ses uyarı şeklinde.
Ha, ses veriyor. Bir de e, ön çarpışma ikazında değil mi? Şurada kırmızı ledler yanıyor. Öndeki araca yanaştığında.
Orada evet. Orada da frenleme ve ikaz.
Fren yaptı mı hiç? Sana denk geldi mi?
Şu ana kadar frenleme yapmadı. Şu an şerit takip algıladı. Misal bıraksan ne olur? Bakalım.
Bakalım.
Hafiften döndürmesi lazım.
Ha, döndürdü bak.
Evet, döndürdü. Turuncuya döndü.
Döndürdü. Direksiyon da bayağı sertleşiyor döndürdükten sonra. Evet arkadaşlar, müdahale etti.
Müdahale ettiğin zaman şuna bakalım.
Direksiyon da sertleşti.
Ortaya al yerine şöyle. Tanıması lazım. Silindik olduğu için şeyler.
Şimdi ortaya alalım. Evet, şimdi tanıdı.
Evet, şu an tanıdı. Bakalım, bırak direksiyonu. Evet, şu an
Şimdi direksiyonu bıraktım. Bakın direksiyonu hemen şeride alıyor.
Uyarı vermedi ama kendi şeridi aldı.
Şimdi şöyle dört beş defa uyarı verdikten sonra direksiyon.
Ha, bir de sürekli elini bırakınca mı uyarı veriyor?
Tabii. Hemen değil. dört beş defa mesela düzeltti ama halen sen müdahale etmiyorsun.
Anladım.
Bu sefer direksiyon elinizi alın demeye başlıyor. Uyarıyı vermeye başlıyor.
Sürekli trafik işaretini bilgi vermesi de gayet güzel bence.
O radar için falan çok iyi oluyor.
Tabii radarlı yollarda falan bayağı iyi.
Yani
Bölünmüş yollarda bazen insan diyor buranın, buranın hız kilometresi yüz on mu yüz yirmi mi? Yani gayet güzel, her yol algılıyor değil mi? Tabela olsun olmasın.
nasıl tabela, otoban çıkışı.
Yani e, gidişli gelişli tek şeritli yollar genelde algılıyor yani orayı.
Evet evet tabii onda sıkıntı yok. Mesela şimdi şunu algılar, otuz diye yazar. Yaz.
Evet evet şimdi otuz yazdı bak. Arkadaş önümüze kırdı kamyonet. Şöyle sport tuşunu alalım arkadaşlar bir. Aracımız direkt resmen şaha kalkıyor. Kaç? üç bin beş yüz devirde değiştiriyor vitesleri. yüz on, yüz yirmi, yüz yirmi beş. yüz yirmiden sonra rüzgar sesini biraz alıyor arkadaşlar. Şu virajı alalım. Hakikaten de yol tutuşu bayağı güzel arabanın. iki bin devirde yüz yirmi beş kilometre bölü saat hız yapıyor arkadaşlar devir aralıkları aracımızın. Şimdi sport tuşunu kapatalım. Şuraya virajı gayet güzel viraj alıyor arkadaşlar araç. Hakikaten de güzel yol tutuyor. Sport tuşumuzu kapatalım. Şerit takibi de kapattık. Şimdi arkadaşlar aracımızın e, CarPlay'i var. Buna değinmiştim ben iç detaylarda. Bu bayağı Abdullah nasıl kullanıyorsun? Bayağı kullanışlı bir özellik değil mi bu CarPlay?
Ee, Android sistemlerde çok verimli çalışmıyor ama e, iPhone'larda sıkıntı yok.
Evet.
Taktığınız an, anında algılıyor.
Direkt algılıyor değil mi? Herhangi bir uygulama falan indirdin mi?
Yok. Kendinden, telefon kendinde uygulaması var. Android'de sıkıntı yaşanıyor ama kimi zaman algılıyor, kimi zaman algılamıyor.
Ama bu iPhone'ları direkt sıkıntı yok, algılıyor.
Şu an iPhone'larda sıkıntı yok şu ana kadar. İşte bunda da gördüğünüz gibi telefon, mesaj, radyo uygulamaları, ek olarak yüklediğiniz radyo programları, Zoom, WhatsApp, mesaj okuma özelliği var.
Ha, oradaki oradaki uygulamaların hepsini çalıştırıyor aktif bir şekilde değil mi?
Evet, navigasyon yükleyebiliyorsunuz. Şu an bende mesela iki tane navigasyon var. Bir tanesi iPhone'un kendi uygulaması, bir tanesi Google Play.
Google Play.
Sesli komut algılama özelliği var. Eller serbest.
Evet.
Başka da bir şey yok şu an.
Ama gene de güzel bence. Bayağı güzel bir özellik. Keşke benim Golf'te de olsa. Benim Golf'te bırakın bunu hız sabitleme bile yok. Orta donanım. Bu araç da orta donanım yani. Bunda L E D matrix farlar yok. Excellence donanım da yok. Katlanır ayna yok. Yani e, kendi üzerine gelen büyük ekranlı navigasyon yok ama Car play olduğu için o onu destekliyor. O yönden güzel arkadaşlar. Yani orta paket olmasına rağmen çok dolu araba hakikaten.
Ya bu iki bin on beş iki bin on altı yılında ilk çıktığında kasayı zaten yenilemişlerdi.
Opel. Evet evet ben iki bin on dörttü benim araçta.
Adamlar evet ne varsa katmışlar. Tabii ki sonraki yıllarda bazı kesintiler yapılmış. Misal kapı kol düğmesi. on sekizlerden sonra yok galiba onlardan.
Anahtarsız giriş çalıştırma mı kalktı?
Çalıştırma değil, düğmeler yok. Aa, arka misal arka kapı düğmelerinde falan yok. Otomatik açma kapatma.
iki bin yirmide mi makyajlandı bu araba? bir beş dizel geldi. yüz yirmi iki beygir.
Evet.
dokuz ileri şanzıman. Peugeot grubu aldıktan sonra.
Evet.
Ama motor bence performansı düştü. yüz yirmi iki beygir üç yüz tork. Bu motor daha atik, daha canlı. Ben üç yüz yirmi tork.
yüz otuz altı üç yüz yirmi tork.
Ben bu motoru ilk çıktığında aldım. iki bin on dört yılında J kasayla geldi. Manuel viteste o zaman. İlk çıktığında almıştım. Bu motor hakikaten de ben beş buçuk yıl bindim arkadaşlar. Hiçbir şekilde masraf açmadı bana bu motor. Çekişi, yakıtı gayet güzel. Bir de benim araba J kasa. Ağır bir araba. Buna göre biraz hantal. Çünkü arada yaklaşık iki yüz kilo var.
iki yüz kilo.
Bu araç bin iki yüz seksen dokuz kilo. Benim araba bin beş yüz bir kiloydu. Sunroof da vardı benimkinde. yetmiş beş kilo da sunroof'un ağırlığıyla beraber bin beş yüz bir kiloydu. Yani nereden baksanız iki yüz on kilo var arada hemen hemen. Bu da performans olarak etkiliyor arkadaşlar. Yani bu kasa daha atik gidiyor J kasalardan. Yakıt tüketimi de J kasaya göre bence bir tık az bu kasanın. Yani beş nokta sekiz litre diyor. Abdullah'ın ortalaması. Kırmızıda geçiyor arkadaşlar. Biz geçmeyelim de. Benim J kasanın ortalama yakıtı altı buçuk yedi litreydi şehir içi arkadaşlar.
Ya o basmana göre falan değişiyor. Yaptığın uzun yol. Mesela şu an uzun yola çıkmış olsak o beş nokta sekiz kilometresi düşük ama şu an. Yani beş nokta ikiye kadar falan çekilir.
Ee, bu beş nokta sekiz full şehir içi değil mi Adana?
Şu anda yeni altmış yetmiş kilometre önce sıfırlamışlar.
Yok, onun, onun öncesindeki.
Ha, onun öncesi mi?
bin beş yüz kilometrenin ortalaması beş nokta sekiz yazıyor.
Evet, a- uzun yol da var. Ha yani mesela atıyorum Mersin, Osmaniye gibi.
Ha, çok kısa yakın yerler.
Ama on bin kilometre de az değil galiba. on bin demiş şu an. İkinci şey bilmiyorum da.
Yani yeşil yanıyor bize, hala kırmızıda arkadaşlar geçiyor.
Kimsenin kimseye saygısı yok ya bu trafikte. Teyze hiç bakmıyor herhalde ya Abdullah. Şimdi kırmızı oldu.
Abla dehşet, ablanın hakkı.
Neyse geçsin. Geçsin, kırmızı oldu artık. Bu anahtarsız giriş çalıştırmayı kaldırdılar mı makyajlı kasada?
Vallahi yok, onda kaldı yine var. Tam da şey zamana geldi, trafik zamanı.
Sen nereden gideceksin?
Vallahi bilmiyorum sen.
Ben olmazsa o kadar yoldan mı ineyim gideyim, ne yapayım? Arkadaşlar aracımız dinamik paket. Yani bayağı dolu bir paket bu. Car play, Android Auto, hız sabitleme, çarpışma ikazı, şerit takip ihlali, ondan sonra otomatik farlar, karartmalı dikiz aynamız, L E D gündüz farımız, arka L E D farlarımız var, stoplarımız arkadaşlar bu donanımda. Anahtarsız giriş, çalıştırma. Bunlar çok güzel özellikler, anahtarsız giriş ve çalıştırma özellikle. Araç bayağı dolu, on yedi inç alaşım jantlar var. C sınıfı bir araba olmasına rağmen bayağı dolu bir araç arkadaşlar.
Yani misal bunda telefon katma yeri katılabilirdi. Telefon koymak için.
Aynen buraya ben onu e, iç detaylarda söyledim.
Yani
C kasada vardı bunlar. C kasada telefon koyma oyu, burada eşya gözü, bunda yok. Sadece bu olumsuz. Ama buradaki tuş karmaşası kalkmış. C kasada bayağı burada tuş vardı J kasada arkadaşlar. Bu kasada tuşu azaltmışlar, sadeleşmiş, daha güzel olmuş.
evet, sadeleştirmiş bayağı.
Piyano bileği biraz çok kullanmışlar buralarda.
Piyano bilekler, piyano bilek olduğu için zaten hassas.
Çizilmeye karşı şuralarda.
Yani kullanılmasına çok dikkat edilmesi lazım.
Hassas yani, çizilir. O yüzden aynen silerken, kullanırken tozu gösteriyor. Bir de dikkat etmek lazım çizilmemesi için.
Yani toz önemli değil ama çizik çok sıkıntı oluyor.
Aynen. Kötü görünür.
Çünkü hassas bir yapı olduğu için.
Direksiyonu değiştirdiler bu kasada. Güzel bir direksiyon, üç kollu sportif ve orta göbeği küçüldü. Benim J kasanın bayağı büyüktü orta göbek. Yani arkadaşlar yol tutuş olarak J kasa da güzeldi. Bu kasa da güzel bir şekilde yol tutuyor.
Keskinden bakayım ne olacak.
Buradan mı? Şuradan hemen bir dönüp geliriz oraya zaten. Çok şey değil. Şöyle iki bin devirde altıncı vites, bin beş yüz devirde yüz kilometre yapıyor arkadaşlar. yüz yirmi üç kilometre saat hızı da iki bin devirde yapıyor. Yani otoban süratlarında vites oranları gayet güzel aracın.
Vites aralıklarını güzel yapmışlar arkadaş. Şanzımana arkadaşlar. Şanzımana değinirsek şanzıman hiçbir şekilde tork konvertörlü, tam otomatik, hiçbir şekilde vites geçişlerini hissettirmiyor.
Tork konvertör. Sıkıntısız olması. Yani şu ana kadar
Sıkıntısız bir şekilde. Sen hiç sorun yaşadın mı şanzımanla?
yok, şikayet eden de duymadım buralarda falan.
Aynen. Çift kavramalı şanzımanlarda oluyor
Yani bunda şu ana kadar
genelde şeyler, şikayetler. Bu araç tork konvertörlü olduğu için arkadaşlar tam otomatik bir şanzıman ve sorun çıkaracağını çok düşünmüyorum yani. Gayet sorunsuz ve güzel bir şekilde çalışıyor şanzımanımızda. Uyarı veriyor trafik işareti elli diyor arkadaşlar. Araba direkt yüz ona yüz yirmiye direkt çıkıyor yani yüz on kilometre bölü saat hızdan sonra arkadaşlar rüzgar sesleri almaya başlıyor camlardan hafiften. Bunlar normal bu arabada.
aslında bu kadar almıyor da şu an bulunduğumuz noktada da çok esinti var.
Aynen, bir de etraf boş, esinti var.
Yani ben bile bu kadar <laughs> olduğunu bilmiyordum.
Motor sesi yüksek hızlarda gelmiyor. Sadece rölantide ilk çalıştırdığınızda arkadaşlar araç soğukken, benim Astra J'de de vardı, bir hırıltı şırıltı sesi oluyor yani o zincir sesi var.
O zincir sesi oluyor.
Bu motorlar zincirli bir altı dizel arkadaşlar. Rölanti sesi var sadece. Hiçbir şekilde konforsuz bir sürüş sağlamıyor size arkadaşlar. İzolasyon olarak güzel arabamız. Kötü yollarda hafif lastik sesi alıyor da lastiğimiz büyük tabanlı arkadaşlar.
Aslında ön davlumbazda şey var, keçe var. Arka davlumbazda keçe yok. Ondan olabilir.
Ha, arka davlumbaza katmamışlar mı o pütürleri, keçeleri?
Yok, pütür yok. Önde var, arkada yok.
Ha, o yok.
Mesela o geçen dikkatimi çekti.
Ondan da olabilir ama motor izolasyon olarak motor da güzel arkadaşlar. Buradan dönelim. Bence bu kadar donanımı var arabanın. Ee, keşke geri görüş kamerası da katsalarmış bu donanımı. Hadi sunroof isteğe bağlı da yani geri görüş kamerası da olsaydı süper olurdu bu donanım. Yani arkadaşlar bizim Astra J'den aklımıza gelen özellikler bu kadar. altmış beş bin kilometredir arkadaşım da kullanıyor. Son olarak eklemek istediğin bir şey var mı Abdullah?
Yok, şu an yok. Yani hepsinden bahsettim.
Memnunsun arabadan, yakıt, gidiş, tüketim, yol tutuş.
Memnunuz. En güzel özelliği yok çekmedi, yok şöyle oldu böyle oldu derdin olmaması güzel bir duygu.
Yani yokuşlarda.
Yani otomatik viteste motorun güçlü olması çok önemli.
Aynen.
Yani o gaz tepkimesi
Bir de sen spor modu almadan her yolda gidiyorsun değil mi istediğin gibi?
e tabii. Yani o işin eğlencesi oluyor. Yoksa ona ihtiyaç duymuyorsun zaten.
Bir de ben Insignia'da sürmüştüm arkadaşlar. Insignia'da bu motor hantal kalıyor biraz. Tabii kasanın ağırlığı ve cüssesi olduğu için otomobilin. Astra'larda daha güzel, daha atik bu motor. Yani bizim size bugünlük aktaracaklarımız bu kadar arkadaşlar. Opel Astra K iki bin on altı dinamik paket araç. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoları beğenip yorumlarsanız arkadaşlar, ben desteklerseniz sevinirim. Araç hakkında yorum yazabilirsiniz. Her türlü yoruma geri dönüş sağlarız. Hem Abdullah hem ben kullanıcı olarak. Yorumlarınızı da bekliyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın dostlarım.
Kendinize iyi bakın. İyi günler.
Görüşürüz. İyi günler.